Yargıtay 3 Zaman yazarının cezasını bozdu.
Çok sevindim, çok memnunum.
FETÖ bağlantısı nedeniyle kapatılan Zaman Gazetesi'nin yazar ve yöneticilerinin yargılanması devam ederken, İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi, Temmuz 2018'de gazetenin eski yazarları Şahin Alpay ve Ali Bulaç'a silahlı terör örgütü üyeliği suçundan 8 yıl 9 ay, Mümtazer Türköne'ye ise 10 yıl 6 ay hapis cezası vermişti.
Tutulduğu Silivri cezaevinden Anayasa
Yargıtay 16. Ceza Dairesi ise 3 sanık için verilen hapis cezasını bozdu. Ayrıca Türköne'nin tutuklu bulunduğu süre göz önüne alınarak tahliyesine karar verdi.
Olarak işlemediğinin en somut göstergesi, diyor.
Kararın temyiz incelemesini tamamlayan daire 3 sanık hakkındaki hükmü bozma gerekçesi olarak eksik incelemeyi gösterdi. Öte yandan MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de 4,5 yıldır tutuklu bulunan Türköne'nin davasının yeniden görülmesini istemişti.
Bu tahliyeyi ve bu yargı kararını tartışmalı kılan ve bu tahliyeyi dikkate değer kılan mesele, Milliyetçi Hareket Partisi'nin lideri Bahçeli'nin bundan 3 ay önce 23 Haziran tarihinde Türköne'nin cezaevinde bulunmasına ilişkin bir açıklama yapması. FETÖ konusunda neler neler söylüyorsunuz? Anlaşılan senin FETÖ'cün kötü, benim FETÖ'cüm iyi noktasına gelmiş Sayın Bahçeli.
Türköne ile birlikte 2017 yılında tutuklanan Şahin Alpay Mart 2018'de, Ali Bulaç ise Mayıs 2018'de tahliye edilmişti.